Yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Evet, merhaba arkadaşlar. Vallahi video çekmeyi özlemişim. Şu an böyle hemen kamerayı elime aldım. Ufak bir video çekeceğim. Bir süredir zaten video gelmiyordu kanala. O da benim kendi üşengeçliğimden, bir de uğraştığım başka işler yüzünden. Şimdi şöyle, bir önceki videomuz zaten beta videosuydu. Betamızı almıştık. Betamız gelmişti. Onu akvaryumuna yerleştirmiştik. Orada zaten bahsettim. Bayağı bir bahsettim. Şimdi dişi arıyorum, dişi beta arıyorum. Üretim yapalım. Bu üretimi kayıt altına alalım. Tecrübe edelim birlikte diye. Şimdi şöyle, ben dişi beta ararken çift bir betaya denk geldim. Onu da aldık zaten, şu an şurada duruyor. Şöyle de akvaryumlarını falan hazırladım. Yani kalacakları yerde. Akvaryum denmez. 10 litrelik saklama kabından yer yaptım onları şu şekilde. Şimdi bu videoda genel olarak bütün akvaryumları göstereceğim size. Ufak ufak güncellemeleri, neler yaptığımı arka planda onu göstereceğim. Zaten çok büyük bir değişiklik yok. Sadece aksolotlu'nun yerini değiştirdim. O da maşallah kocaman oldu. Çok şirin, çok tatlı bir canlı oldu. Onu da çok seviyorum. Onun videosunu çok fazla çekmedim. Zaten kanalda çok fazla aksolotla ilgili bir video yok. Ama onun da yakında aksolotla alakalı güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Ben size diğer akvaryumları göstereceğim zaten. Lepistes akvaryumda son durumları ne, ona bakacağız. Genel olarak güzel gidiyor. Sadece üşengeçliğim işte. O bitkileri hala ekmedim. Orada akvaryumun üstünde o şekilde duruyorlar. Hemen şöyle bir önceki videoda aldığımız beta'ya bir bakalım. Akvaryumu ne durumda? Evet, betamızın da akvaryumu şu an bu şekilde. Bu arka tarafta cam olduğu için şu an çok yansıyor. O yüzden akvaryum çok net gözükmüyor. Artık olduğu kadar. Herhangi bir değişim yok. Bu şekilde duruyor. Maşallahı var zaten. Bekliyor da yem vereceğim sanıyor şu an. Şöyle biraz şey yapalım. Bu beta da çok güzel bir beta. Bu şekilde. Hemen geçelim, aksolotlu falan göstereyim size. Ya şunun tipine bak ya. Bu çok tatlı, çok şirin bir hayvan ya. Çok güzel bir hayvan. Gerçekten muazzam. Çok seviyorum bunu. Yani yem yemesi olsun, bu şu şekilde duruşu olsun falan. Ve aynı zamanda çok sosyal bir canlı. Böyle tepki veriyor. Çok şirin bir canlı. Onu da buraya aldım. Bu şekilde duruyor. Güzel oldu burası da. Hem daha büyük diğer akvaryuma göre. Diğer akvaryum da leş gibi. Daha hiçbir temizliğini vesaire yapmadım. Öyle duruyor. Bu akvaryuma da yeni bir canlı alacağız ileriki zamanlarda. Şu an buraya daha ne canlı alacağımı karar veremedim. Sadece düşünüyorum. Farklı bir canlı olacak ama yine. Yani ikinci tür lepistes almayı düşündüm. Fakat zaten lepistes akvaryumumuz var. Daha karma, biraz daha değişik tür bir canlı alacağım buraya da. Bakalım ileriki zamanlarda karar verdiğim zaman ya da denk gelirse güzel bir şey. Bu akvaryumu da el atacağız. Zaten ben yakında bunu temizleyeceğim. Bu şekilde kalmayacak. Çok leş gibi şu an içi. Aksolotlu buraya almamın nedeni bu akvaryumun artık küçük geldiğini düşünmem. Bu akvaryum 50 santimlik bir akvaryum. 50 litre civarında falan bu akvaryum. Bu akvaryum da 100 litre civarında. Şu anda bir 60 litrelik falan bir su var içerisinde. Bu akvaryum küçük geliyordu. Ben bu akvaryumu aldım. Belki biraz daha doldururuz akvaryumu. Zaten bunun üstüne buhar camı alacağım. Daha da doldurabiliriz. Yani atlar diye korkuyorum zaten. O yüzden bu şekilde yarım doldurdum bu akvaryumu. Bu şekilde aksolotluğumuz da çok tatlı, çok şirin bir canlı. Maşallahı var. Dana gibi oldu yiye yiye. Bayağı bir kilo aldırdım ben buna. Şimdi biraz daha dikkat ediyorum formuna. Biraz zayıflatacağız. Şimdi hemen yan tarafta Lepistes akvaryumuna bakalım.
Lepisteslerimiz ne durumda? Şu an biraz açlar, o yüzden yukarıdalar, yem bekliyorlar. Bir de şu an şurası cam. Camdan direkt ışık yansıdığı için çok fazla yansıyor. Hatta buralar da leş gibi gözüküyor. Bunlar da bant izi bu arada. Çıkmıyorlar. Taşırken şu kapak açılmasın diye bantlamıştık. O şekilde iz kaldı hep. Maşallah lepisteslerimiz de kıpır kıpır. Diğer betamız da zaten burada. Ama bu gidecek yani, ikisinden biri gidecek artık, bakacağız ona. Dediğim gibi bu akvaryumu şöyle biraz uzaktan çekmeyi deneyeyim. Biraz yansıyor ama yapacak bir şey yok artık o kadarına. Akvaryum bu şekilde zaten. Son kurulduğumuz halinden herhangi bir farkı yok. Sadece bitkileri ekleyeceğim. Ekstra birkaç daha bitki çeşidi alacağız buraya. Bir tek ışığı ben fazla açık bıraktım. O yüzden bu küplerin üstü biraz yosun tuttu. Onları çıkarıp fırçalayıp tekrar geri koyacağım. Onun dışında zaten ışığı çok fazla açmıyorum. Bir de camın yanında olduğu için direkt maalesef o da biraz yosun yapıyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle direkt karşıdan çekmeye çalışayım size akvaryumu. Lepisteslerin durumu da maşallah iyi ilerliyor. Şu an son zamanlarda herhangi bir doğum var mı cart curt kontrol edemedim. Hamile dişilerimiz var zaten. Şu şekilde şişik dişilerimiz var. Fakat yeni yavruları falan hiç daha bakmadım. Büyük ihtimal vardır. Birkaç yavru gördüm ama onlar yeni yavru mu bilmiyorum. Zaten akvaryum yavru dolu. Genelde bizim büyüyen yavrular. Bu akvaryuma da güzel bir el atacağız. Bu lepisteslerin üstüne de biraz daha fazla düşeceğim. Şöyle moslarımız inanılmaz şekilde büyüdü. Bayağı bir büyüdüler hem de. Biraz yansıma var ama yapacak bir şey yok. Onu engellemeye çalışıyorum ama her açıdan yansıma yapıyor maalesef. Böyle bayağı bir büyüdüler. Hatta bunları budamasını yapıp tekrar başka bir yere alabiliriz. Şu anlık ellemedim, öyle duruyor. Şöyle lepistesleri göstereyim ben size. Maşallah balıklarımızın da maşallahı var gerçekten. Lepisteslerde de son durum bu şekilde. Herhangi bir zaten ekstra bir şey yok lepisteslerimizde. Evet, şimdi asıl olaya gelelim. Videonun asıl konusu burada aslında. Şimdi ben şu şekilde betalara yer ayarladım. Betaları aldığım arkadaşın da aynı şekilde YouTube hesabı var. Akvaryum Tabanı diye. Oradan da balıkların önceki videolarına bakabilirsiniz. O da kendi odasında beta videoları, işte kendi yaptığı akvaryumları falan videosunu çekiyor. Bu şekilde çok güzel şekilde bize zaten kargolamış balıkları. Bayağı bir güzel kutu içeriği var. Sağ olsun bize bayağı bir bu şekilde hediye de göndermiş.
Eyvallah Tayfun Efendi, eyvallah.
İşte yemler, tuzlar vesaire bayağı böyle çeşit çeşit yemlerden göndermiş. Kendi kullandığı. Allah düşmesin. Bayağı balıkları bu şekilde sarmış. Şimdi ben hızlıca bu balıkları açalım şu şekilde. Ben daha öncesinden açmıştım zaten bu balıklara bakmak için. Hani yaşıyorlar mı, durumları ne durumda falan filan diye. Kargoyu aldığım zaman şöyle çok fazla sarsmadan balıklarımız bu şekilde. Şu an gözükmüyor. Ben çok fazla betadan anlayan biri değilim. Zaten bir önceki videoda söylemiştim ilk betam diye. Bunlar da ikinci betalarım oldu. Bunlar da sanırım samuray beta olarak mı ne geçiyormuş. Ben sadece dişi beta arıyordum aslında ama vallahi ne yalan söyleyeyim, gördükten sonra bayağı bir hoşuma gitti, beğendim. Direkt dişiyle erkekli almaya karar verdim. Ve bu iki balığı üreteceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu deneyeceğiz. Kendimce araştırmalar yaparak, tecrübe kazanarak bu iki balıktan yavru alıp onları büyütmeyi deneyeceğiz. Şu an burada çok fazla gözükmüyorlar.
Ama çok güzel balıklar. Ben hızlıca bunları yerlerine alayım. Ondan sonra orada güzelce tekrar bir çekimini yaparım. Size gösteririm. Ben dişi betamızı hemen böyle kabın içerisine aldım. Akvaryuma yerleştirdim. Şimdi su ısılarının dengelenmesini bekleyeceğim. Vallahi maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Nazar değsin istemiyorum balığa. Çok güzel balık maşallah. Umarım çok güzel yavrular alıp büyüteceğiz birlikte. Hadi bakalım. Erkek betamız da burada. Vallahi arkadaşa çok teşekkür ederim. Bayağı bir yem falan da göndermiş burada. Kendi kullandığı ve üstlerini de çok güzel bu şekilde yazmış ne olduklarını. Teşekkür ederim tekrardan ayrıca. Onun da kanalına bakabilirsiniz. Belki hoşunuza gider. Akvaryum tabanı. Bu şekilde gönderdiği kutunun üstüne de yazmış zaten. Bu balıkları o daha önce üretmiş. Yavrularını falan almış. Onun da kendi kanalında videoları var. Yavruların vesaire. Oradan bakabilirsiniz. Biz de umarım üretmeyi başarıp yavruları büyütebiliriz. Şimdi bu dişinin su ısısı eşitlensin. Sonrasında aşılamasını vesaire yapacağım ve akvaryumunu alacağım. Ondan sonra da aynı işlemi erkek balığımız için yapacağım. O zaman ben çok uzatmayayım. Buraları falan çok zaten göstermeme gerek yok. Akvaryuma nasıl balık eklenir videosu zaten kanalımda mevcut. Oradan gidip bakabilirsiniz. En son bütün işlemleri halledip balıkları akvaryuma aldığım zaman size son kez bir çekim yapacağım zaten. Orada görüşürüz. Hadi ben geliyorum hemen. Evet dostlar, ben şimdi bu şekilde balıkları yerine aldım bunları güzelce. Hatta bir günü geçti alalı. Biraz da stresleri azalsın diye bekledim. Şu an maşallahları var. Şöyle göstereceğim şimdi birazdan size de yakından. Tripodla çekmiyorum şu an, elle çekiyorum. O yüzden biraz titriyor olabilir, kusuruma bakmayın. Şöyle erkek betamız şu an. Maşallah çok güzel bir beta. Maşallahı var. Şöyle göstermeye çalışayım size biraz daha yakından. Bu şekilde yeri de bu 10 litrelik bir kap zaten. Üstüne de benim diğer armatür ışığını koydum. 60 santimlik akvaryumda kullandığım armatürü koydum. 60 santimlik akvaryumda aksolotl almıştım. O aksolotlu'nun akvaryuma ben ışık koymuyorum. Çünkü strese girebiliyor. Işığı çok fazla sevmiyor. Ben de aldım, bunların üstüne koydum ve güzel oldu bence. Bu da dişi betamız. Dişi betamızın da maşallahı var. Çok güzel balıklar. Bir maşallah demeyi unutmayın lütfen. Nazar değsin istemiyorum. Maşallah kıpır kıpırlar bir de. Altlarından da ısı kablosu geçirdim. Şu an altlarındaki kablo ısı kablosu, ısı veriyor. O şekilde de sularını ısıtıyorum. Şu an 26 derecelerde. Zaten hava şu an sıcak. Daha da ısınacak ileriki günlerde. Gene yağmur geliyor diyorlar ama bakalım. Havalar ısınınca da zaten o kabloları falan bayağı bir azaltırım. Çünkü su bayağı bir ısınıyor. Mesela ben diğer akvaryumlarımda yazın ısıtıcının fişini çekiyorum. Kullanmıyorum. Çünkü zaten hava sıcak oluyor. O suyu ısıtıyor. Dişimiz de şu şekilde. Yani ben çok dediğim gibi beta'dan anlayan biri değilim. Daha yeni yeni araştırıyorum, videolar izliyorum. Altında tüpçüğü falan çıkmış şekilde ileride bunların üretimine başlayacağız. Bir üretmeyi deneyeceğiz. Birlikte bu kanalda aldığımız yavruları eğer alabilirsek aldığımız yavruları büyütmeye çalışacağız. Bu arada dediğim gibi bu erkek betamızın adı Pablo. Aldığım arkadaş koymuş ismini. Rica etti değiştirme diye. Bu şekilde de kalacak zaten. Ama dişimizin adı yok. Dişimize de İsim koyabiliriz. İsterseniz yorumlarda önerebilirsiniz. Dişimiz de bu şekilde. Genel olarak buraya güzel bir sistem oturduk. Bakalım ileriki zamanlarda da yavru almayı becerebilirsek hep birlikte büyüteceğiz. Yavruları boylandıracağız. Şöyle biraz daha uzaktan çekmeye çalışayım nasıl gözüktüklerini. Bu arada ben aralarına normalde siyah karton koyuyorum. Şimdilik çıkardım. Böyle biraz birbirlerini görsünler diye. Normalde birbirlerini görmüyorlar. Aralarında karton oluyor. Vallahi balıkların maşallahı var arkadaşlar. Çok güzeller. Zaten kıpır kıpırlar. Yerlerinde duramıyorlar. Şuraya bakar mısınız ya? Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşürüz. Yakında zaten bunların da üretim videosu gelir. Biraz daha alışsınlar yerlerine. Bir kendilerine gelsinler. Biraz da ben de dersime çalışayım. Bakayım bu üretimleri hakkında biraz daha bilgi edineyim. Genel olarak şu an videolardan, forumlardan, işte ufak tefek bilen kişilere sorarak merak ettiklerimi o şekilde öğrenmeye çalışıyorum. Tamamen işi kaptıktan sonra, balıklarımız da yerine alıştıktan sonra, ortamlarına uyum sağladıktan sonra, streslerini attıktan sonra, gerçi şu anda bile stresli değiller bence. Çünkü bayağı insancıl balıklar. O şekilde şu an biraz daha araştırmamı yapayım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.